Unicorn Roleplay'den hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mete. Bugün sizlerle birlikte Unicorn Roleplay'de Rapid Towing yani trafik birimi nasıl işliyor, bir günü nasıl geçiyor onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle binelim. Şöyle SFX'i de biraz kısalım. Şimdi arkadaşlar Rapid Towing'in amacı yani trafik biriminin amacı trafiğin akışını düzenli bir şekilde sağlamak. Ondan sonra kaza yapanların kaza raporunu tutuyoruz. Ondan sonra hatalı parklardaki araçları çekiyoruz. Şimdi zaten siz de hep beraber göreceksiniz birazdan. Şöyle tepedeki çakarlarımızı da açalım. Gate. Yıka abi, yıka yıka. Pislendi, yıka yıka. Yok yok. Hadi iyi günler. <laughs> Yine bir mevzu var. Toma çıkmış meydana. Şimdi şöyle bir gidelim. Hatalı park konumundaki bir araçları çekelim bakalım. Neyse şu arkadaşlara dokunmayalım şimdi ama şunları çekebiliriz mesela. Mesela bak orada şimdi şey var. Çektik gitti. Beyefendi aracınızı yolun ortasına bırakmayın bir daha.
Tamam.
Durmayıp gidebilirdim mesela. Hani arkadaşlar bir de araç, motor falan çektikçe araç başı, motor başı 250 dolar prim kazanıyorsunuz. Allah belanı. Ayrıca haftanın şoförüne de 25.000 dolar para veriyorum ben. Mesela en çok aracı ya da motoru çeken kişi 25.000 dolar para kazanıyor bizden IC para. Hani bu da çok güzel bir fırsat. Hem prim kazanıyorsun hem de şey bak mesela bu araçta hatalı park bak. Çekelim. Evet, kaldırıyoruz ve gidiyoruz. Şöyle götürelim. Ha.
Şöyle araba çekimini de göstereyim size. Ondan sonra motor çekimini de gösteririz hep beraber. Hani Rapid'e katılmak istersiniz ama ben dersiniz ki hani ben araç çekmek istemem. Ben motor çekmek istemem. Trafik birimimiz var mesela. Gidip çevirme atabiliyoruz. Ehliyet ruhsat soruyoruz tabii ki de. Yani üst arama falan yapmıyoruz. Şöyle bir aracı çekelim. Şimdi aracı buraya koyuyoruz. Ondan sonra çekicimizi dışarıya çıkarıyoruz. Buradan araçlara bir res atalım. Tamam. Sonra bu arkadaşa geliyoruz. Sonra buraya 5000 lira yazıyoruz. Gördüğünüz gibi 250 dolar primimi aldım. Şöyle. Gördüğünüz gibi param eksi değil, zaten düşüyor. Şimdi sizlere motor çekimini göstereyim. Devriye motorumuzla devreye çıkıyoruz. Polis arkadaşlar da PD karakoluna doğru koşuyor. Şu aşağıda görmüştüm. Mesela bak şimdi. Motorumuzu bırakıyoruz. Geliyoruz. Bak motor bozuk ya mesela, benzini de olmasa çalışıyor. Gidiyoruz. <clears throat> Siz de Rapid Towing alımlarına katılmak istiyorsanız arkadaşlar Discord'dan alım duyurular kanalını takip etmeniz yeterli olacaktır. Oradan takip ederek alımlara katılabilirsiniz. Zaten sadece rol terimlerinden soru soruluyor. Şöyle yine bu da aynı şekilde buraya getiriyoruz. Buraya geliyoruz. Buna 1500 lira yazalım. Zaten eski model motor. Çek. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü <clears throat> Unicorn Roleplay'deki videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Yarın çok devasa bir çekilişle karşınızda olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.